Selamun aleyküm arkadaşlar, değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evime. İstanbul'daki evime arkadaşlar. Ben İstanbul'dayım şimdi. Bu sabah geldik oğlumuna. Rabbime şükürler olsun. Çocuğum da dinlendi. Güzelce uyudu. Sabah saat 6'yı çeyrek geçe mi 6.30 gibi evde olduk değil mi oğlum?
Evet abi.
Evde olduk. Tabii ki ben Sunay'ıma gidiyorum arkadaşlar şimdi. Sizlere de evimden böyle bir merhaba demek istedim. Ondan sonra çok şükürler olsun. Gerçekten evde bir ana var gibi evin içi aynen. Dolabımız olsun, ev olsun, düzen olsun. Çok güzel. Cahil olmalarına rağmen ondan sonra hiç benim yokluğum belli değil evde. Düzen olarak, her şey olarak arkadaşlar. Tabii ki burayı geçelim. Çok şükürler olsun. Allah'ım herkese hayırlı evlatlar nasip etsin. Sabah indiğim gibi hemen Sunay'ı aradım. Nasılsın Sunay'ım falan. İyiyim abla dedi. Ondan sonra tabii ki biraz da ben de dinlendim. Oturarak geldik hep tabii ki. Çocuğumla geldim. Oğlum da yattı uyudu. O da öyle dinlendi. Uyudu biraz. Uykusunu tam alamadım ben. Allah razı olsun. Yine de kalktı benim teyzesine götüreceği için. Sunay'ıma dedim ki Sunay'ım sana ne getireyim? Ne istiyorsun benden? Abla dedi. Bir şey istemeyeyim dedi. Ekmeğin işte bir şeyin eksik yanında söyle bana dedi. Ekmek ben yemeyeyim sahte dedi. Köyden yoğurt istemişti benden o daha önce. İşte gelirsen bana yoğurt getir falan diye bir muhabbet olmuştu. Ona Kınalı'nın yoğurdundan bir kavanoz yoğurt getirdim. Hastaneye götürüyor. Ondan sonra ne yiyorsun, ne istiyorsun diye sorduğumda bir dedi yayla çorbası olsa yeşil naneli dedi yerim dedi. Böyle de sulu yine dedi. Tamam dedim ben sana yaparım gülüm dedim ben de. Sunay'ıma yeşil nane işte giderken alacağım şimdi nanesini. Hemen içine kavanozun atarım onu, yıkarım oradan suyunu. Peşresinden dökerim suyu. Manava çıkamadım tabii ki. Çorbayı yaptım. Kavanoza koydum. Ondan sonra yoğurdunu ıspanak getirdim köyde. Dolapta kötü olmasın buraya getirdim. Şimdi çoluk çocuk yanıma gelir. Burada yapar yeriz diye. Ispanak haşladım dedim ona. Sen ne yaptın diye sorduğunda bana. Ispanak haşladım Sunay'ım. Bir şey yapmadım bugün dedim. Oktay'ı bekliyorum dedim işte çocuğun dinlenmesini, uyumasını. Sana da ıspanak getireyim mi dedim. Getir abla dedi. Ispanak doğradım. Bir kasenin içine koydum, güzelce sıktım. Oraya varacak yoğurtla sahte tuz koymuyor yemeklerine. Orada onu da yediririm ona sıcak ferah yine böyle. Serin yine inşallah. Biz de şimdi Oktay'la teyzesine gideceğiz arkadaşlar işte.
Böyle günler lazım. Tabii ki lazım. Ama ben <laughs> Sunay'ın bu kadar hasta olduğunu bilmiyordum tabii ki. İnşallah iyi olacak. Diyalize bağlı o kadar tanıdığımız arkadaşlarımız var. Uzun ömürler versin Allah'ım. Hastalarımıza da şifa versin. Biz şimdi Sunay'a gidelim Oktay'ım. Tamam mı? Bu arada da Şükrü'yü de aradım arkadaşlar.
Tamam anne.
Ne yapayım Şükrü diye. Ne yapayım Melek diye. Kınalıyı hayvanları otla diyeyim diye. Yağmur da çok yağıyor diyor. Kafama da diye poşet geçirdim diyor. O arada da Kınalı yandaymış böyle. Bak diyor seslen diyor Kınalı sen duyuyor diyor. Kınalı kızım çiçek filan seslenirken hayvan telefonu dinliyormuş arkadaşlar. <laughs> Güldürdü de beni Şükrü. Vallahi Melek diyor. Hayvan diyor senin sesini tanıdı telefonu dinliyor diyor. Öyle işte arkadaşlar iş güç derken yine de Allah razı olsun eşimden gönderdi beni. Tabii ki böyle günler için hayvanlarımız olmasa zaten Şükrü kendisi de gelirdi. Hadi oğlum biz gidelim. Hastaneye yolumuzu şimdi koyalım. Rabbimin izniyle Tekirdağ'da bayağı uzak İstanbul arkadaşlar biliyorsunuz zaten. Biz şimdi Tekirdağ'a gideceğiz. Evet. Yola çıktık arkadaşlar. Bayağı bir trafik vardı. Burayı geçtik böyle. Şimdi sakin noktayı değil mi?
Evet sakin ol.
İnşallah. Asiyem, Oktay'ım. Üçümüz yola düştük. Sunay'ımızın yanına gidiyoruz.
Burada da havalar çok güzelmiş anne.
Köyler nasıl yağdı senin şansın Oktay?
Benim şansım var.
He?
Yarın da buraya ya geldim ya.
<laughs> Öyle mi dersin?
Evet. Güneş görmedik köyde ya.
Dışarı... Hiç sorma, dışarılarda otururuz. İşte <laughs> kamerayı salladık, kusura bakmayın arkadaşlar.
Yoldan dolayı mecburiyetten.
Yoldan dolayı biraz salladık kamerayı. Ay. Sunay'ım tekrar yine geçmiş olsun canım benim.
Sağ olun, hoş geldin.
Hoş gördük. Biz hoşumuzu beşimizi yaptık tabii arkadaşlar. Bayağıdan buradayız. Ama Sunay'ı da zor bulduk bugün. Kız sen de bulunmaz yere gelmişsin böyle.
Esas bulunuyor ya, siz bulamadınız. Yolu şaşırtmışsınız.
Biz gitmişiz. Ta ileri gitmişiz. Ondan sonra ama sonunda bulduk diyor Sunay'ı tabii ki. Hemşireler buradan bize konum attı. Oktay da yorgun uykulu ya. Konum bizi götürdü.
Allah razı olsun, yaptılar bir zahmet.
Konum bizi ileri götürdü Sunay'ın da.
Ben kodum.
Yok.
Ha.
Oktay açtı ya konumu.
Evet.
Bayağı ileri gittik biz.
Sonra seni aradım da konum attırdım yani. Arkadaşlar seni çok merak ediyor Sunay'ı. Soran arkadaşlar, arayanlar.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, Sunay'ın yanına ben geldim. Ondan sonra çok şükürler iyi ya.
Herkese selam olsun burada.
Ben de iyi gördüm seni.
Ben iyiyim arkadaşlar. Çok şükür.
Ben de iyi gördüm Sunay'ı. Allah razı olsun.
İnşallah çoklarımın içine kavuşacağız bir gün.
İnşallah tez zamanda, yakın zamanda geleceğim köye.
İnşallah.
Allah nasip ederse. Mısırları beraber kazacağız. Artık fasulyeleri ben dikerim de.
Ay bilmiyorum, beraber mi kazarız, tek mi kazarsın bilemem.
<laughs> Mısırları seninle beraber kazarım. Vallahi. <laughs>
Allah ne emrederse o.
Dün gece yollar bitmedi arkadaşlar. Gel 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 gel, yollar bitmedi. Bugün yine öyle. Ben hiç yatmadım bile. Oktay yattı.
Yollar bitmez ki.
Oktay diyorum kalk oğlum anne dur anne. Azıcık uyuyayım diye. Hiç uyumadan geldik. Oktay hiç uyumadı.
Doğrudur, şoförüsün söyle.
Sen iki yerde bir mola verdi. Böyle işte. Sunay'ımı sizlere bir de merhaba eder misin Sunay dedim. Tabii ki de izleyicilerime ben arıyorlar dedi.
Tabii Allah razı olsun, hep aradılar beni. Çok çok sağ olsunlar.
Evet.
Arayan da aramayan da Allah razı olsun.
Rabbim hepinizden razı olsun arkadaşlar.
Ha Rabbim.
Sunay'ımız gördüğünüz gibi.
Hasta olana Allah'ım hep tüm hastalara şifa versin.
Amin. Hastalarımızın hepsine Rabbim şifalar versin Allah'ım.
Ha.
Ya Rabbim.
Allah burasız etmesin, buraya da koymasın yavrum.
Amin. Amin.
Yatılmıyor, kalkılmıyor, çok zor.
Çok zor. Sunay bize böyle şey oyun gibi yaptı aynı. Sunay bayramdan sonra gelecekti. Beraber fasulyemizi dikecektik.
Ama olmaz.
Pancarımızı dikecektik.
Nasip olmadı vallahi.
Hayvanları beraber yiyecektik ondan. Öyle hayallerimiz vardı. Ama inşallah yine olacak.
Olmuyor. Allah dedi oluyor ya.
Yine olacak ama inşallah.
İnşallah.
He, inşallah iyi olacak. Heh.
İnşallah. Allah'ım ne emrederse o.
Aynen. Sunay'ımla güzel bir gün geçirdik arkadaşlar böyle. Çok güzel muhabbet ettik. Onu da Rabbime emanet ettim önce. Sonra tabii ki sağlıkçı çalışanlarımıza, doktorlarımıza emanet ettik. Biz şimdi çıktık. İstanbul'a doğru yol alıyoruz. Burası Tekirdağ. Haydi oğlum gidelim şimdi.
Gidelim anne.
Evet arkadaşlar çıktık. Sunay'ımızı hastanede bıraktık. Allah'ım tüm hastalarımıza Rabbim şifalar versin. İnsan söyleyecek kelime bulamıyor tabii ki. Ama Sunay'ımız inşallah iyi olacak. Doktor demiş zaten diyalize bağlamamak için tedavi hani yapıyoruz. İnşallah tedavisi de olur.
Arkadaşlar biz hastaneden eve geldik. Aşağı yukarı 2,5 saatte geldik hem Oktay?
Yani sürdü.
Aşağı yukarı, evet 2,5 saat çekti. Giderken çok uğraştık. Telefon bizi bir başka yere götürüyor, bir başka yere götürüyor. Oradan sonra Sunay'ı aradım. Dedim ki Sunay bize dedim hastaneden dedim, bir hemşire konum attır dedim senin telefondan dedim. Hastane çok olduğu için isim benzerliği de var herhalde. Öyle hayırlısıyla Sunay'ımızı da ziyaret ettik. Oktay, Asiye, ben üçümüz bugün güzel oldu. Ben de onu öyle gördüm, kucakladım, öptüm, sevdim. Daha iyi oldu tabii ki arkadaşlar. Onu da hastanede bırakıp tekrar geldik. Ne yapalım işte artık. Benim de hani uzun sürem yok. Uzun sürem yok derken hayvanlarım var bildiğiniz gibi. Yarın çocuklarıma dedim işte siz dedim buraya gelin. Torunlarımı, çocuklarımı burada göreyim. Şimdi birisinin yanına gitsem birisi darılır. Ben olsam ben de darılırım. Annem sana geldi de bana niye gelmedi derim hani. Kızım dedim siz gelin bana. Burada dedim oturalım, muhabbet edelim, sizleri göreyim. Ben dedim sonra dedim, ertesi gün dedim çıkıp giderim. Öyle yapacağım büyük ihtimal arkadaşlar. Çünkü olmuyor yani, adam yapamaz tek başına Şükrü de. Ondan sonra Asiyem de bir de kahve yaptı. Hastanenin dışında bir çekim yapacaktık ama rüzgar vardı. Rüzgar olduğu için de yapmadım. Bayağı bir rüzgar vardı. Hani çıktım hatta dedim şöyle dışında adresi bir çekeyim falan diye. Sonra dedim arkadaşlarımla dedim hem muhabbet ederim dedim. Eve gittiğinde dedim. Asiyem de dedi ki ben de sana bir kahve yaparım anne dedi. Sağ olsun. Asiyem de kahve yaptı. Mis gibi de olmuş. Ellerine sağlık. Asiyem az da sorabilir miyim anne? Çok güzel olmuş. Oktay sen de çek kahveni arada oğlum.
İçeceğim anne ben de.
Oktay'la bize birer de kahve yaptı. Oktay da arkadaşlar yorgun yani bu arada. Allah razı olsun. Ben de şey yapmadı, hiç kırmadı. Anne dedi seve seve tabii ki götürürüm dedi. Teyzesine yoldan geldi zaten kaç saat? 4 saat mi ne uyudun değil mi?
Evet, 4 saat uyudum.
4 saat uyudu. O uykuyla kalktı. Bir de Tekirdağ'a gidip geldik. Yorgun tabii ki haline. Anne diyor ben de böyle yine diyor gözükmüyor var ya diyor, o kadar diyor perişanım ki diyor, suratıyla yani uyku modunda şu anda.
Allah'ım tüm hastalarımıza acil şifalar versin tabii arkadaşlar. Kolay değil dert çekmek. Yan tarafında da hemen bir bayan daha yatıyor. O da rahatsız. O diyor ben atlattım diyor. Ben de oldum senin gibi diyor. İnşallah diyor sen de atlatacaksın diyor. Şimdi başka bir rahatsızlıktan yatıyor da. Onun da tedavisi olacaktı. Şimdi diyor Allah'ımıza çok şükür, çok şükürler olsun diyor. Sunay Hanım diyor tıp diyor kadar ilerledi ki diyor. <clears throat> Benim de iki böbreğimde sorun vardı diyor. Atlattım ben diyor. Sen de atlatacaksın diyor. Senden diyor buradan diyor el ele tutuşacağız diyor. Öyle çıkacağız diyor. O da hasta. Ama birbirlerine de moral veriyor. O da çok güzel. Sunay'ın işte vücudunda şişlikleri var arkadaşlar. Bayağı bir şişliği var. Karnı şiş, ayakları şiş. Suratında da vardı şişliği. Belli oluyordu zaten. İnşallah geçecek o şişlikler de. İnşallah doktor demiş ona diyalize bağlamamak için demiş. Asya bir sorabilir miyim annem? Duymadı istedim de. Diyalize bağlamamak için demiş. Hani mücadele ediyoruz demiş sen demiş. İnşallah hayırlısı yine. Bu da olur. Zaten pazartesi de eniştem gelecek. Allah nasip ederse. Salı günde oğluyla gelini gelecek. Yarın da yine oğlu gelecek oraya. Çocuklar gelecek, evde ahılar gelecek. Yalnız değil inşallah Rabbimin izniyle arkadaşlar. Allah'ım şifasını verir inşallah. Alayım anneciğim. Teşekkür ederim. Böyle işte arkadaşlar. Kolay değil hastalık dert çekmek. Çok zor. Onun sesi bana üzgün geldiği an ben daha duramadım köyde. Ondan biz hep konuşuyorduk ama. Abla sakın telaş etme. İşte ben iyiyim. Sakın kendini perişan etme. Ondan sonra gelmeye kalkışma. Hep öyle derdi bana. Ama sonra işte köydeyken de sesini öyle bir duyunca, üzgün duyunca. Hadi dedim ben de gideyim oğlum seninle. Çıktık geldik. Çok zor. Çok zor arkadaşlar. Şimdi geldik arkamızdan bizi arıyor. Geldiniz, vardınız mı eve diyor. O da bizi merak ediyor. Dedim biz geldik sen bizi merak etme. İşte böyle arkadaşlar ya.
Ha babam arıyor anne.
He. Aç oğlum telefonu.
Alo.
Aç telefonu.
Açtım açtım.
Açtın mı?
Ha.
Alo.
Ne yapayım ya?
Ne yapalım Şükrü Sunay'ın yanından geldik. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben ne yapayım ya? Hayvanlarla uğraşayım işte, ne yapayım ya?
Nasıl gidiyor hayat?
Hayattır vallahi Melek.
Heh.
Sen olmayınca iyi olmuyor.
Olmuyor mu?
Yok olmuyor olmuyor.
<laughs> Allah'ım yarabbim güldürdün beni daha.
Sunay'ın yanına gittin.
Sunan yanına gittim Şuuru.
Evet.
Sahte evden çıkar çıkmadan seni aradım da Sunay'ın yanına gidiyor diyeyim.
Tamam.
Sunay'ı gördüm, kucaklaştık. Ondan sonra iyi, biraz şişliği var ama doktorlar demiş o şişlik olacak tabii ki. Yani ilaç veriyorlar ya ona.
Evet.
Ondan sonra inşallah geçecek demiş doktor işte. Sen demiş diyalize bağlamamak için tedavini sürdüreceğiz demiş. Elimizden geleni yapacağız demiş.
İyi demiş.
Abla diyor, o da diyor bana diyor moral oldu doktor öyle deyince diyor. Seni diyalize bağlamamak için yapıyor deyince diyor bana diyor moral oldu diyor. İyi oldu diyor. Oturdum yanında baya baya bir oturdum yani. Rahat bir 4 saat falan kaldım yanında.
İyi maşallah iyi.
Ondan sonra sen de dedi rahatsızsın zaten dedi. Sana ben de kal diyemem dedi. O da ayaklarımı falan da gördü ya benim.
Evet şişmiş.
Yoldan da geldim. He, rahatsızım zaten. Yol yorgunluğu da var.
Evet.
Senin hayvanların vardı. Benim için dedi çıktın geldin köyden diyor bana. Tabii ki geleceğim dedim ben de öyle şey mi olur? Ben zaten ta baştan geleceğim dedim. Sen hep bana iyiyim iyiyim dedin dedim. Ama dedim sesini dedim üzüntülü duyunca dedim ben dedim Oktay'ından çıktım geldim yanağın dedim.
Ha, doğru.
Memnun oldu tabii ki. O da görmek ister insan istemez mi ya da sevdiğini?
İstemez ister tabii ya.
Evet.
Ya Sunay ne yapsın ya? Kadıncağız.
He, iyi iyi çok şükür çok şükür. Bizi kaçlardı hastanenin tam çıkışına kadar bizi kaçlardı. Ondan sonra
Ama bugün ben aradığımda morali iyiydi.
iyiydi ha iyi dedim ya sana.
He iyi iyi. İyi.
Ha, iyi yani sesi falan da iyi. Azıcık kanlı şişti işte. Kınalının yoğurdundan yedi. Ona yoğurt koydum.
Vay be nereden nereye nasıl değil mi?
He yedi yedi. Ona işte armut soydum bir armut soydum onu yedi. O bana işte ben onu aradım buradan çıkmadan dedim benden bir şey istiyor mu bir isteğin var mı dedim. Abla dedi bir dedi böyle sulu yine dedi yayla çorbası dedi olsa yerim dedi. İçinde dedi yeşil, yeşil nane olsun dedi bana.
He.
<clears throat> Ona yayla çorbası pişirdim.
He. He, iyi güzel.
Yayla çorbası götürdüm giderken bir kavanoz yaptım. İşte sulu yine istediği gibi yaptım götürdüm. Ondan yemedi ama ben onu sonra yerim dedi. İlk önce şimdi çok yemiyor ya.
Aynen doğru diyorsun.
Yanındaki bayana da verdim yoğurttan koydum. O da dua etti. Ben onlara dua ettim. Onlar bana dua etti. Güzelce konuştuk. Öyle işte oturduk yanında.
Ya Allah, ya Allah razı olsunlar ya.
Allah Sunay'ımdan da razı olsun.
Varsa ya.
Biz de Sunay'ın çok ekmeğini yedik zamanında.
Tabii tabii yedik yani şimdi şeye gerek yok yani yedik onu etmen de yedik.
Evet. Evet.
Allah razı olsun.
Dedim ona ben de dedim seni bekliyorum artık köye dedim. Çabuk iyileş dedim ona.
Gel dedim.
Tamam.
İşte salı gün Mehmet gelecek. Cansu'yla Mehmet gelinle oğlu gelecek.
He.
Oraya onlar geliyor, çocuklar geliyorlar. Yarın Aşkın'la Aykut gelecekler yanına. Ben yalnız değilim abla dedi. Ben de dedi, yatalık değilim. Rahat ol diyor bana hani ben teselli diyor da.
Güzel.
Öyle konuştuk onunla. Öyle işte.
Tamam ya.
Evet.
Olsun, Allah razı olsun. Ya, demiş ya.
Senden de Allah razı olsun. Beni gönderdin. Bir lafımla gidemen mallara ben bakamam demedin hani. Senden de Allah razı olsun da.
Ya şimdi Melek Hanım ben mecbur seni göndermem lazım.
He.
Değil mi? Ben ha, bugün kardeşin yani.
Tabii Allah razı olsun. Hastalık bu. Tabii ki. Tabii ki.
Ne olur ne olmaz. Dünya hali.
Bugünler için lazımız birbirimize.
Tabii.
Ben de şey, Özlem'le Özgür'e dedim işte sabahleyin.
Ha.
İşte o dedi bir gece anne biz bir gün bir gece bize kalırsın. O dedi bir gün bir gece bende kalırsın. Kızım dedim benim o kadar zamanım yok. Baban dedim yalnız adam köyde hayvanlarla. Yarın dedim siz toplanın gelin dedim. Torunları da alın dedim.
Ha, iyi demişsin. Güzel demişsin.
Sizinle dedi, evet sizinle dedim biz dedim bir zaman geçiririz. Bütün günü tatil yarın saatte.
Evet doğru.
Ondan sonra, pazar günü dedim Oktay ben arabaya bindirecek dedim.
Tatil evet.
Ben gideceğim pazar günü Allah izin verirse dedim.
Ha, olur.
Öyle bir karar aldık. Nasıl?
Güzel. Çok güzel.
İyi yapmış mıyım öyle?
İyi yapmışsın Melek Hanım ya.
Öyle şey yaptım işte. Sunay'la da yedik. İşte orada oturduk. Helallaştık. Çıkıp geldik. Çocukları da öyle yaptım. Çocuklar da yarın gelecekler buraya.
Ha, bir araya toplanacaksınız yani.
Yarın buraya toplanacak. Şimdi Özlem'e gitsem Özür der ki annem ablama gitti bana gelmedi. Şimdi Özür'e gitsem o da der ki annem Özür'e gitti bana gelmedi der. Ben de derim yani değil mi?
Tabii dersin tabii ya. Değil mi?
En iyisi mi dedim siz bize gelin kızım dedim. Hem torunları görürüm bizde.
Ha.
Öyle yaptık işte.
İyi yapmışsın ya vallahi.
Sen ne yaptın? Yemek falan yapıp yiyebildin mi? Yemek vardı ama.
Vallahi Melek Hanım senin yaptığın yemekleri yiyeyim hala.
<laughs> Ya, dolaba koysaydın onları.
Vallahi koydum dolaba da öyle şeye koyayım, tabağa koyayım, ısıtayım yiyeyim.
He,
Ne yapayım?
tamam. Afiyet olsun. Hayvanlar ne yapıyor?
Hayvanları bugün saldım da biraz, biraz yaydım onları ya.
He. Yağmur yağıyor mu?
Yağmur yağmaz Melek, felaket yağıyor ya. Bir de soğuk.
<laughs> Evet. Ben Beyhan'ı aradım.
He.
Beğendim. Ne yaptın? Kınalı sağdırdı mı sana dedim. Melek abla diye kınalı sağdırıyor da diye Ceylan boşanmış. Zeynep'le ikimiz diye altından diye zor aldık alamadık da diye Mustafa geldi aldı diye. Sen de harç yapıyormuşsun evin başında.
Ha, harç yapıyordum ha. <laughs>
He dedim maşallah o dedim güçlü kuvvetli dedim ben de.
Ya onları sürükleyip alıp götürmüş şunları ya.
Öyle dedi he Beyhan da konuştuk akşamdan. Allah razı olsun.
Ha.
Cemre bu arada onunla konuştuk. Rabia ile konuştuk.
Cemil abinin çocuğu nasılmış?
Rabia girmiş bugün yanına. Onu Rabia girmiş bugün yanına.
Girmiş mi?
Rabia'lar, onlar da ya salı ya çarşamba çıkıp geliyor. Nazım da yine de Rabia de. Rabia diye Melek abla diye bir saat kadar kaldım yanında diye. Bir diye böyle diye yüzüme diye dönüp baktı diye. Hiçbir şey demedi diye. Ama bir yüzüme baktı böyle diyor. İnşallah öyle öyle yavaş yavaş kendini toparlar da.
Ha, şey yerine geliyor. Havza yerine geliyor inşallah.
Evet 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 inşallah inşallah.
İnşallah geliyor vallahi ya.
Evet, Allah'ım şifa versin işte ona da.
Allah'ım şifa versin ya.
Ben sana alıkoymayayım Şükrü, sen yemeğini ye.
Ben zaten yiyeceğim şimdi. Yemek yemeye devam edeceğim.
He. Biz de kahve içiyoruz.
<laughs>
Asiye de bize kahve yaptı. Ben de dedim arkadaşlarımla hem dedim paylaşayım dedim. Sunay'ın iyi olduğunu dedim.
Güzel güzel yapmış. İyi olmuş. İyi olmuş.
Evet. Evet. Tamam.
İyi, tamam. Tamam.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Hadi iyi akşamlar size. Kendinize iyi bakın.
Sen de iyi bak kendine. Ha.
Bütün arkadaşlara selam.
Şükrü'nün de sizlere selam var arkadaşlar. <laughs> Biz de <laughs> Ordu'dan <laughs>
Ha, selam. Benden selam olsun Ordu'dan. Evet, Ordu Korgan'dan, Çamlıköy'ünden.
Şükrü Usta'dan selam var sizlere arkadaşlar. Değerli dostlarımız, değerli arkadaşlarımız.
Evet, değerli arkadaşlarımız.
Evet. <laughs> Kuyruksuz falan iyi değil mi?
Melek kuyruğu sen oğlum sandalyeye çık ya, orada yine sağa solu gözetliyor.
<laughs> Tamam.
Tamam.
<laughs> Tamam. Görüşürüz, görüşürüz Şükrü.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Hadi iyi akşamlar size.
Kendine iyi bak.
Siz de iyi bakın.
Hadi hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Şükrü Usta'yla da konuştuk böyle arkadaşlar. Aynı dediğim gibi Ekrem kardeşimizden de böyle bir ufak bir şeylik varmış arkadaşlar. Bacısı yanına girmiş bugün, Şükrü'ye de anlattım ya. Böyle diyor konuştukça konuştukça diyor döndü yüzüme bak, böyle kafasını döndürdü yüzüme baktı diyor. Tabii o da onlar için büyük bir şey yani. Allah'ım inşallah ona da şifa verir ya Rabbim. Ben de ağzım kurudu. Arkadaşlar benim de içim rahat etti bugün. Sizlerle de tabii ki ne yaparsak paylaşacağız. Ben dışarıda çekim yapmadım. Arabada da giderken böyle kamera sallanıyor, ediyor işte. İstanbul kalabalık şehir. Yani sade bina yığını. Öyle çekmedim. Çıktığımı, evimizden çıktığımızı gösterdim işte. Sunay'ımı gösterdim sizlere. Allah'ıma çok şükürler olsun. Sizler de görmek istiyordunuz tabii ki Sunay'ımızı. Çok şükürler olsun. Oktay'ımdan da Allah razı olsun. Götürdü beni. Ben de gördüm bacımı.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'ım tüm hastalarımıza Rabbim acil şifalar versin. Allah'ım dermanını verir, derdini veren Allah'ım dermanını da verir arkadaşlar. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık. Sağlıcakla kalın.